Uzun zaman önce unutulmuş bir inanç nizamının hayatta kalan son üyesi Yorick, ölülerin gücüyle hem kutsanmış hem de lanetlenmiş biri. Gölge adalara sıkışıp kalan Yorick'in çürüyen cesetler ve feryatlar içinde etrafında toplanan ruhlardan başka yoldaşı yok. Dehşet verici eylemlerinin gölgesinde kalsa da Yorick'in asil bir amacı var. Memleketini afetle birlikte üstüne çöken lanetten kurtarmak. Çocukluğunda bile Yorick'in normal bir hayatı olmamıştı. Kutlu Adaların kıyısında yer alan bir balıkçı köyünde büyüyen Yorick, kendini bildi bileli insanlara kendini kabul ettirmekte zorlanıyordu. Yaşıtlarının çoğu saklambaç oynarken küçük Yorick farklı arkadaşlar edinmekle meşguldü. Bu arkadaşlarsa toprağı kurumamış ölülerin ruhlarından başkası değildi. Ölüleri görüp duyma yeteneği başta Yorick'i dehşete düşürmüştü. Köyde ne zaman biri vefat etse Yorick sabaha kadar gözünü kırpmaz, yeni ziyaretçisinin kan donduran haykırışını beklerdi. Ruhların neden kendisine musallat olduklarına ve annesiyle babasının bu ruhların birer kabustan ibaret olduğuna inanmasına akıl erdiremiyordu. Gel zaman git zaman bu ruhların kendisine zarar vermek gibi bir niyetinin olmadığını anladı Yorick. Sadece kaybolmuşlardı ve yaşamın ötesine geçerken yollarını bulmak için yardıma ihtiyaç duyuyorlardı. Yorick bu ruhları görebildiği için onlara kılavuzluk edip onları bekleyen ebediyete ulaşmalarına yardım etmeyi kendine vazife belledi. Bu hem güzel hem de kederli bir vazifeydi. Yorick hayaletlerin arkadaşlığından keyif aldığını keşfetmişti. Gel gelelim huzura erdirdiği her ruh, dostlarından birine veda etmesi anlamına geliyordu. Yorick ölülerin gözünde bir kurtarıcıydı ama yaşayanların gözünde dışlanmaya mahkumdu. Köylüler ona baktıklarında ortalıkta olmayan insanlarla konuşan tuhaf bir çocuk görüyorlardı. Hepsi bu. Çok geçmeden Yorick'in görülerine dair anlatılanlar köyünün sınırını aştı ve Kutlu Adaların merkezini mesken bellemiş küçük bir keşiş nizamının kulağına gitti. Nizamlarına faydalı olabileceğine inandıkları için Yorick'in yaşadığı adaya elçiler gönderdiler. Yorick keşişlerin manastırına gitmeyi kabul etti ve orada Alacakaranlık kardeşliğinin öğretilerinin yanı sıra vazifelerinin gerçek önemini öğrendi. Keşişler ruhlar yollarını kaybetmesin diye muntazam bir defin gerçekleştirme vazifelerini temsil eden birer kürek taşıyordu. Ayrıca her keşişin boynunda Kutlu Adaların kutsal pınarından çekilmiş suyla doldurulmuş birer şişe asılıydı. Yaşamın gözyaşları denen bu su, keşişlerin canlılara şifa götürme vazifesini temsil etmekteydi. Yine de Yorick ne kadar çabalarsa çabalasın diğer keşişlerden kabul görmüyordu. Onların gözünde Yorick sadece inanç vasıtasıyla bilinmesi gereken şeylerin ayaklı kanıtından başka bir şey değildi.
Kendilerinin vakıf olmaya ömürleri adadıkları şeyi Yorick kolayca idrak edebiliyordu ve onun bu gücü içlerinde bir nefret uyandırıyordu. Kardeşlerinin dışladığı Yorick bir kez daha kendini yapayalnız bulmuştu. Sabahlardan bir sabah mezarlıktaki vazifesini yerine getiriyordu ki kara bir bulut dikkatini çekti. Kutsal adaların üzerini yorgan gibi örtüp önüne çıkan her şeyi yutarak ilerleyen bu bulutu görünce vazifesi Yorick'in aklından uçup gitti. Kaçmaya çalıştı ama bulut göz açıp kapayıncaya kadar onu sarmalayıp karanlığa boğdu. Yorick ne tarafa baksa kara sisin içindeki melun büyünün kirlettiği, acıyla kıvranan canlılar görüyordu. İnsanlar, hayvanlar, hatta bitkiler bile eski hallerinin korkunç ve iğrenç birer taklidine dönüşmeye başlamıştı. Çevresini kuşatan havada fısıltılar baş gösterirken Yorick'in kardeşleri, sanki kendilerine muazzam acılar veriyormuşçasına boyunlarına asılı şifalı su şişelerini koparıp atmaya başladı. Gel gelelim göz açıp kapayıncaya kadar Yorick keşişlerin ruhlarının bedenlerinden sökülüp alındığına ve geriye buz gibi soluk cesetler kaldığına tanık oldu ve akıl almaz bir dehşete kapıldı. Kardeşlerinin yavaş yavaş solup giden feryatlarının arasında Yorick, sisin içinden sadece kendisine ulaşan sesler duyuyordu. Çıkar onu, bize katıl, yek vücut olacağız. Parmaklarının boynunda asılı duran şişeye uzandığını hissetti. Gel gelelim bütün iradesini toplayan Yorick, zorlukla da olsa elini boğazından çekmeyi başardı ve uluyan ruhlara seslerini kesmelerini buyurdu. Bunun üzerine kara sis şiddetle kükreyip hortuma dönüştü ve Yorick karanlığa gömüldü. Gözlerini açtığında rüzgar hafiflemişti ve bir zamanların verimli toprakları şimdilerde Gölge Adalar adıyla anılan cehennemvari, iğrenç manzaraya dönüşmüştü. Kara sisin kenarında köşede kalmış filizleri, henüz kirlenmemiş yegane canlıyı ele geçirme çabasıyla sülük gibi Yorick'e yapıştı. Sis onu sinesine almaya çalışırken boynundaki şişeye yaklaştığı anda geri çekildi ve bunu gören Yorick hayretler içinde kaldı. Hayatta olmasını boynundaki kutsal suya borçlu olduğunu fark etmişti ve bunun üzerine şişeye sıkı sıkıya sarıldı Yorick. Sonraki günlerde Yorick hayatta kalan birilerini bulma umuduyla adaların altını üstüne getirdi ama tek bulabildiği vaktiyle oralarda yaşayanların çarpık kalıntıları oldu. Adım attığı her yerde ölülerin cansız bedenlerinden yükselen sefil ruhlar görünüyordu. Yorick bir yandan arayışına devam ediyor, bir yandan da bu afete sebep olan olayların ipuçlarını topluyordu.
Kralın biri karısını hayata döndürme umuduyla buralara kadar gelmiş ama hem adaların hem de üstlerinde yaşayan her şeyin felaketi olmuştu. Yorick bu mahvolmuş kralı bulup sebep olduğu bu laneti ortadan kaldırmak istiyordu. Ancak dört bir yanını kuşatan bu uçsuz bucaksız ölüm deryasına karşı kendini çaresiz hissediyordu. Kederinde boğulmak üzereydi ki tıpkı çocukluğundaki gibi avuntu bulma hayaliyle çevresindeki ruhlara seslendi Yorick. Gel gelelim beklediğinden farklı bir cevapla karşılaştı ve sisle konuştuğu sırada sesinin kılavuzluk ettiği cesetler mezarlarından kalkmaya başladı. O zaman anladı ki bir zamanlar istirahate yatırdığı bedenler artık onun emrindeydi. Umutsuzluğa gömülen kalbinde ansızın bir umut ışıltısı belirdi. Yorick, gölge adaların ölülerini özgürlüğe kavuşturmak için yine onların gücünü sahiplenip taşıyacaktı. Laneti kaldırmak için bu gücü kullanmaktan başka çaresi yoktu.